Arkadaşlar merhaba, ben Zengin. Arkadaşlar hepiniz videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizinle bir oyun oynayacağız ama oyun oynamadan önce lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olup ve videomuza da beğeni atarak beni çok mutlu edersiniz. Haydi bakalım. Abone olduysanız ve like attıysanız şimdi oyunumuza başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben 5'e kadar sayacağım ve siz de abone olacaksınız ve like atacaksınız, tamam mı? Haydi bakalım, ben saymaya başlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Tamamdır arkadaşlar, haydi başlayın bakalım. Haydi abone olun ve like atın. İsterseniz videoyu da durdurabilirsiniz şu anda. Haydi bakalım, abone olun, like atın. Şimdi ben tekrardan 5'e kadar sayacağım ve abone olanlar ve like atanlar tabii ki de yorumlara yazacak kim abone oldu, kim like attı. Haydi sayıyorum ben. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tamamdır arkadaşlar, bitti, oldu. Haydi bakalım, herkes yorumlara yazsın bakalım. Abone kim olmuş, kim like atmış. Haydi bakalım, şimdi videomuza devam edelim. Nasıldı arkadaşlar, oyunumuzu beğendiniz mi? Nasıldır Selami? Oyun iyiydi mi?
Evet zengin, oyun çok iyiydi birader. Arkadaşlarımız isterse tekrardan böyle oyun yaparsın değil mi?
Tabii yaparım ya, olmaz mı? Arkadaşlar siz yorumlara yazın, böyle oyunu istiyorsanız yorumlara yazacaksınız. Siz istemeseniz de ben böyle yapacağım, eğlenesiniz çünkü arkadaşlar biz de eğleniyoruz böyle. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şehrimiz lav oldu. İşte bakın size göstereyim ben. İşte bakın, kapıyı açtığım anda lav buraya gelmeye çalışıyor ama arkadaşlar umarım yağmur yağar ya, umarım da burası bütün su olsun, bütün yağmur yağsın ve bu lavlar yok olsun arkadaşlar. Haydi bakalım. Selami dostum, keşke yağmur yağsa ya, keşke.
Evet zengin birader, keşke yağmur yağsa da şu lavlar yok olsa ya ve biz de artık şehrimize dönelim. Şehrime derken yani evime zengin.
Merak etme Selami, ben de çok dönmek istiyorum.
Oha zengin, arkana bak, yağmur yağıyor.
Ne, yağmur mu yağıyor? Oley be arkadaşlar, yağmur yağıyor be. Selami, işte yağmur yağıyor dostum. Oley be, umarım bu lavlar şimdi yokup giderler ya, umarım. Selami inşallah. Bak yağmur yağsa dedim ve işte yağıyor, gördünüz mü?
Evet zengin birader, çok iyi oldu be, çok iyi.
Evet zengin, çok iyi oldu be, çok iyi. Artık evimize döneceğiz değil mi? Sıkıldım madenden bu evden de ya. Evet karıcığım, ben de sıkıldım. Haydi yağmurcuk. Sündür şu lavları haydi, güveniyorum sana. Tek güvencim sensin Yağmur. Haydi.
Ve arkadaşlar bu lav yok olduğunda ben Yaşar Usta'yı çağıracağım ve şehrimizi eski haline döndürecek, merak etmeyin, bana güvenebilirsiniz. Tamamdır. Şimdi bu kazmayı şuraya bırakayım, artık bana lazım değil çünkü. Evet, kazmamı yerime koydum. Ve işte arkadaşlar madende mantar topladığımızda Barbie bize çorba yapmıştı. Şu sandığa koymuştu. Ve şimdi ben çorbamı içiyorum. İşte hatta ben size de atayım. Al karıcığım sana atayım mantar çorbanı. Evet işte. Selami dostum al sana da atayım. Ve iç sen de Selami dostum çorbanı. Evet işte.
Sağ ol zengin birader.
Tamamdır Selami, bir şey değil, ne demek. Tamamdır, içelim. Nom nom nom. Oh be, çok iyi. Çorba çok iyiydi ya, mantar çorbası. Siz içtiniz mi Selami?
Evet zengin, içtik birader, çok iyiydi be. Zengin dostum sanırım akşam olmaya başladı. Biz de yatıp uyusak iyi olur.
Doğru söylüyorsun Selami, doğru söylüyorsun. Evet işte. Hava karardı, yağmur hala yağıyor. Şu lav umarım yarın gider. Ya Selami dostum, burada iki tane yatak var ya, ne yapacağız?
Bilmiyorum zengin ya. Burada iki tane yatak var. İsterseniz siz Barbie ile yatakta yatın, ben yerde yatarım.
Uf Selami. Tamamdır, doğru söylüyorsun. Gene üzgünüm, affedersin.
Sorun değil zengin, yerde daha güzel.
Tamamdır Selami, haydi. İyi geceler size.
İyi geceler zengin.
İyi geceler zengin. Tamamdır karıcığım, haydi ben yatıp uyuyorum. Yarın görüşürüz. Umarım bu lav gider. Zengin uyan zengin. Ha, aa, ne oluyor? Aa, zengin uyan, sabah oldu. Tamam karıcığım uyandım. Ha? Ne oldu lan, bu lavlar hala gitmedi mi? Öf ya öf, ne oldu lan, bu lavlar neden gitmedi? Ha?
Gidecekler zengin, gidecekler. Lav sadece burada değil, şehirdeki her yerde zengin.
Tamamdır Selami, doğru söylüyorsun. Ama ben bir an önce durmasını istiyorum ya şu lavların. Haydi lavlar gidin be, gidin. Özür dileriz lavlar, özür dileriz.
Ya ne diyorsun zengin, ne özür dilemesi ya?
Of Selami, başım gitti ya. Tamamdır haydi neyse bakalım.
Of arkadaşlar, aradan zaman geçti. Bu lavlar henüz durmadı. Artık çatlayacağım.
Ne diyorsun sen zengin, arkana bak bir.
Ha? Evet işte. Lavlar yavaş yavaş yok oluyor arkadaşlar. İşte bakın. Şu evden gitmeye başladı. Ama henüz bizim evlerimiz yandı arkadaşlar. Biz burada birkaç günlüğüne kalacağız. Yaşar Usta burasını tamir edecek ve biz o sırada evlerimize döneceğiz. Haydi lavlar gidin be, gidin gidin. Umarım gider hepsi arkadaşlar, umarım. Selami. Karıcığım var bir ben gidiyorum, şehri biraz gezeceğim, bakayım lavlar gidiyor mu? Tamam zengin git, biz buradayız. Tamam haydi gidiyorum ben. Evet arkadaşlar bakalım, işte bakın. Burada da lavlar vardı şuralarda. Ama onlar gidiyor, oley be arkadaşlar, çok mutluyum. Çok arkadaşlar, siz de bunun şerefine lütfen kanalımıza abone olun ve videomuza da beğeni atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Haydi bakalım arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bunu sakın unutmayın haydi. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Haydi.